Mutlu Su Aygırı. Bir zamanlar su aygırı olduğu için hiç mutlu olmayan küçük bir su aygırı varmış. Bir gün nehir kenarında oynarken arkadaşlarına dert yanmış. "Keşke su aygırı olmasaydım," demiş. Arkadaşları "Neden?" diye sormuşlar. "Çünkü su aygırları çok sıkıcı," diye cevap vermiş küçük su aygırı. "Sadece nehirde yatıyoruz ya da çamurda debeleniyoruz. Bir de şu çitanın nasıl koştuğuna bak. Şu antilopun nasıl sıçradığına. Bizim ise tek yaptığımız şey tembellik." Sonra da nehirden çıkmış. "Nereye gidiyorsun su aygırı?" diye sormuş diğerleri. "Bana su aygırı demeyin. Size daha önce de söylemiştim. Ben su aygırı olmak istemiyorum," demiş ve arkadaşlarına arkasını dönerek paldır küldür uzaklaşmış. Patika tozlu, havada çok sıcakmış. Ama su aygırı bunlara rağmen kendini iyi hissediyormuş. Yürürken keyifle şarkılar söylemiş. Su aygırı olmak istemiyorum yo yo, zebra ya da bufalo lo lo. Ağaçta şarkı söyleyen maymun, su aygırı yerine maymun olsam.